Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün sizinle dairenin alanı ve çevresi konusunu işleyeceğiz. Arkadaşlar ilk önce alan ve çevrenin gelin beraber sizlerle formüllerinden başlayalım. Şimdi bir tane dairemiz olsun veya çemberimiz olsun. Şimdi arkadaşlar alan e, daire konusunda olan bir e, bilgidir. Neden? Çember içi boş sadece bir çizgidir arkadaşlar. İçi olmadığı için alan olmaz. Onun sadece çevresi vardır. Ama daire bir tabak gibi düşünün. Tabi tam daire değildir ama içi dolu arkadaşlar. İçi dolu olduğu için dairenin hem çevresi hem de alanı vardır arkadaşlar. Çemberin alanı yoktur. Bu farkı unutmayalım. Çemberin veya dairenin çevresi iki pi r'dir arkadaşlar. iki pi r unutmuyoruz. E, dairenin alanı ise arkadaşlar pi çarpı r karedir sevgili gençler. Pi sayısı üçtür, dörttür, beştir. Herhangi bir şey kafamızdan uyduramayız. Soruda bize ne vermişse onu alırız arkadaşlar. Hiçbir şey vermemişse de pi yerinde pi kalır. Tamam mı arkadaşlar? Bazıları üç yazıyor. Hayır, yazamazsınız. Soru üç demişse o zaman yazabilirsiniz arkadaşlar. Tamam mı? Şimdi alan ve çevre bu şekilde gençler. Geldik e, daire diliminin alanı ve yay uzunluğuna. Şimdi sevgili arkadaşlar bu taradığım yerin alanı bir pasta diliminin kestiğim kadar kısmı, yani açısı kadar olan kısmıdır arkadaşlar. O yüzden alan A O B dilimi eşittir pi çarpı r kare bütün daire arkadaşlar. Bütün daire çarpı alfa bölü üç yüz altmış diyeceğiz. Bak unutmayın. Pi r kare çarpı alfa bölü üç yüz altmış arkadaşlar. Eğer şu yayın A B yayının uzunluğunu sorarsa da bütün çevrenin bütün çevrenin bak pi r kare ile iki pi r ana formüllerimiz bizim. Bütün çevrenin yanına ne koyuyorsun? Alfa bölü üç yüz altmış arkadaşlar. Bunları ezberliyorsunuz sevgili gençler. Şimdi arkadaşlar bize gelmiş güzel güzel sorular sormuş. Bu dersimizde sizinle güzel sorular çözeceğiz. Bir tane daha ders yapacağım arkadaşlar bununla ilgili. Orada da çok güzel sorularımız var. Haydi hep beraber bu soruları çözelim gençler. Şimdi arkadaşlar O bir merkezli dairenin alanının dört pi santimetre kare olduğunu söylemiş. O halde O iki merkezli dairenin yarıçapı arkadaşlar kaçtır demiş. Şimdi gençler biz şöyle bir şey yapalım arkadaşlar. Şu kısımda bakın şöyle ki, şöyle ki çocuklar. Bilirsiniz ki öğretmenim ya da şöyle yapalım. O bir merkez dairenin alanı demiş arkadaşlar. Yani şu dairemizden başlamış. Biz buna eğer şöyle yapalım çocuklar. Yarıçapına R dersek arkadaşlar. E, O bir merkezi daire tam daire olduğu için pi çarpı r kare olur mu arkadaşlar? Eşittir dört pi. Pi'ler gideceği için r kare eşittir dört. Arkadaşlar r ya ikidir ya eksi ikidir ama biz uzunluklardan bahsettiğimiz için yarıçapımız kaç mı çocuklar? ikiymiş arkadaşlar. Yarıçapım iki ise çocuklar bu da ikidir. E arkadaşlar bu da bizim biliyorsunuz dik olacağı için teğet değme noktasından merkezden gelirseniz diktir. Zaten bu da diktir arkadaşlar. Bu da iki olmaz mı gençler? Olur.
Peki sevgili arkadaşlar, ben şuradan şöyle çizersem, e bu iki. Arkadaşlar bu dik, e bu da iki, bu da dik. Bu zaten kırk beş kırk beş doksan üçgeni olup burası iki kök iki yapar mı çocuklar? Yapar. Arkadaşlar. Daha sonrasında ben bu uzunluğu şöyle devam ettirirsem, e de bu da ufak ufak dairenin yarıçapı olduğu için bu da iki yapmaz mı? Bize bunun yani şurasını soruyor çocuklar. O zaman bize o iki merkezli dairenin yarıçapı olan R iki uzunluğu o halde ne olarak bulunur? iki kök iki artı iki olarak arkadaşlar bulmuş oluruz. Devam ediyoruz gençler. Çok klasik güzel sorular. A B uzunluğunun altı, B C uzunluğunun sekiz olduğunu ve taralı alanı sormuş. Şimdi gençler şöyle yapalım arkadaşlar biz bunu. Mesela bu bunun merkezi, bu da bunun merkezi diyelim çocuklar. altı ise üç üç arkadaşlar, sekiz ise dört dört bölüşür mü sevgili arkadaşlar? Ama tabii ki bütün yani büyük dairemizin yarıçapı da arkadaşlar on dört, toplamlar on dört olduğu için gençler bunların da yedi yedi olduğunu unutmayacağız. Tamam mı arkadaşlar? Ve ben tüm alandan şu A bir alanını bir de A iki alanını çıkartırsam taralı kısım elimde kalır. Yoksa bu taralı kısmı veren özel bir formülümüz arkadaşlar zaten yok. Şimdi yarım daire, büyük yarım daireyi buluyorum bak. Büyük yarım daire, ona biz ne diyelim? Alanda bir şey diyelim mi? Demeyelim de. Pi çarpı arkadaşlar, pi çarpı r kare yani yedinin karesi bölü iki arkadaşlar. Yani kırk dokuz pi bölü ikidir. Bizim dev yarım dairemiz neymiş bu? Dev yarım dairemizin alanı. Şimdi gençler gelin A biri bulalım. A bir de çocuklar pi çarpı r kare bölü iki değil mi arkadaşlar? Evet. Yani dokuz pi bölü iki. Gelin A ikiyi bulalım çocuklar. A iki de pi çarpı r kare dört yarıçapı bölü iki değil mi arkadaşlar? Yani on altı bölü ikiden sekiz pi çocuklar. Şimdi o halde şu ikisini toplarsak gençler, bu ikisini toplarsak dokuz pi bölü iki artı sekiz pi ne yapar arkadaşlar? iki kere sekiz on altı, dokuz da yirmi beş pi bölü iki. Oldu mu sevgili gençler? O halde diyeceksiniz ki öğretmenim taralı alan, taralı alan arkadaşlar devden, dev alandan e, A bir ile A ikinin alanının toplamını çıkartmak demektir. Tamam mı arkadaşlar? Dev alanımız neydi? kırk dokuz pi bölü iki.
Eksi yirmi beş pi bölü iki. Çıkartırsanız çocuklar yirmi dört pi bölü iki çıkmaz mı arkadaşlar? O da ne yapar gençler? on iki pi olarak karşımıza çıkmış olur sevgili gençler. Bakın güzel sorulardır bunlar arkadaşlar. Bunları öğrenirseniz zaten inanın bana gerçek sınavda çıkacak soruyu kaçırma ihtimaliniz yok. Bu soru basit bir soru ama ben şöyle şöyle olsun diye koydum çocuklar. Basit, çok beleş bir yöntemle çözeceğim. Onu öğrenmenizi istiyorum. Şimdi gençler ben aslında açıklamalarda gerekmem gerekiyordu. Bu bir çap demem gerekiyordu. Buranın merkez olduğunu, bunda çap olduğunu söylemem gerekiyordu ama dümdüz olduğu için bunu yazmadım. Yani burası dümdüz çocuklar. O halde yüz on ise buraya yetmiş kalmaz mı arkadaşlar yüz seksen olması için? E bu da yüz otuz yapıyor. Buraya da kaç kaldı? elli. Çocuklar merkezleri aynı olan dilimlerde alan malan hesaplamayın sakın. Bize ne sormuş? S iki. S iki bak. S iki nedir çocuklar? otuz derece. Derecesini yazın, tamam mı arkadaşlar? S beş nedir çocuklar? S beş neredesin S beş? yetmiş derece. Bölü S bir nedir? S bir yüz on derece. Eksi S üç nedir çocuklar? yüz derece. Ya bu derece yazmasam da olur. Neyse. yüz bölü arkadaşlar çıkartırsak on ve bu oran kaça eşitmiş? ona eşitmiş. Bu beleş yöntemi bilin. Ama bak ne zaman hocamız böyle yap değil. Merkezleri hepsinin aynıysa, aynı pastanın dilimleri ise bunu yapabilirsiniz. Farklılarda bunu asla yapamazsınız çocuklar. Şimdi arkadaşlar geldik bir diğer sorumuza. Bu sorumuzda bize neyi sormuş çocuklar? Bu sorumuzda diyor ki e, taralı alanların toplamı kaç santimetre karedir sevgili gençler? Yahu ben bunu nasıl yapacağım? Burada bir üçgen var. He, üçgenin alanı. Hocam burada da bir tane hiçbir şey yok. Bu nedir? Daire desem değil, yarım daire desem değil, hiçbir şey değil. Şimdi arkadaşlar burada şöyle yapabilirsiniz çocuklar. Bakın. Başka bir sürü yöntemi var ama benim aklıma gelen ilk önce buna A dersem sevgili arkadaşlar. Bunun tabanı sekiz ise burası sekiz santim olmaz mı gençler? Burası da A olur. Arkadaşlar burayı bilmediğim için buna ben B diyeceğim çocuklar. Şimdi dersiniz ki öğretmenim bunu nasıl yapabiliriz? Şöyle yapabilirsiniz arkadaşlar. Bana taralı alan demiş değil mi? Taralı alan e, A artı B değil midir çocuklar? A artı B. Buradan zor bulursunuz ama arkadaşlar bakın şuradan çok rahat bulabilirsiniz. Nasıl? Şimdi gençler bu bir dilim. Bu bir dilim. Nasıl bir dilim? Bakın burası A artı B. Burası arkadaşlar açısı yüz otuz derece ve yarıçapı da sekiz. Arkadaşlar A artı B'yi şöyle bulursunuz. Bak bu bir dairenin yüz otuz derecelik dilimine eşittir. Yani arkadaşlar pi çarpı r kare çarpı alfa bölü üç yüz altmış. Oldu mu sevgili gençler? Bu bunu götürürse arkadaşlar yani altmış dört pi çarpı on üç bölü otuz altı. dörde bölersiniz çocuklar dokuz, dörde bölersiniz bunu on altı. Yani on altı çarpı on üç çarpı pi bölü dokuz çıkar sevgili arkadaşlar. Ben şöyle çarpıyorum bunları çarparken arkadaşlar. Mesela on ya, bu on altı çok da on, on üç ya ona daha yakın. on kere on altının yüz altmış. üç kere on altının da kırk sekiz toplarsanız çocuklar iki yüz sekiz yapar. iki yüz sekiz pi bölü dokuz şeklinde ben kafamdan çarpabiliyorum. Yoksa alt alta bunları kafamdan çarpamıyorum arkadaşlar. Siz de çarpamayabilirsiniz. Şimdi devam ettik. Geldik çocuklar bu soruya. Bu sorumuz öğretmenin nasıl yapılacak? Taralı alanlar eşitse K O uzunluğu arkadaşlar, K O uzunluğundan bahsetmiş. Nedir demiş çocuklar. Yani aslında bize çeyrek dairenin yarıçapını soruyor gençler. Peki arkadaşlar taralı alanlar eşit demek, kalemimi değiştirmek istiyorum. Açık maviye dönelim. Yani bunun alanı A ise arkadaşlar bunun da alanı neymiş çocuklar? A imiş. Sevgili gençler bir şey söyleyeyim mi? Bak buna da B dedim. Şimdi iki tane A artı B var. Birincisi üçgenin içerisi olan A artı B. Öteki de çeyrek dairenin içerisinde olan A artı B. Şimdi gençler çeyrek dairenin alanı neymiş gençler? A artı B öğretmenim. Evet. Peki dik üçgenin alanı neymiş çocuklar? E, o da A artı B değil mi arkadaşlar? Yani demek ki bunlar birbirine eşit olacak gençler. Arkadaşlar bunu bilmiyorsunuz zaten. R diyelim ona. Gelin biz beraber. Zaten onu soruyor bize. Şimdi çeyrek daire, yani dairenin çeyrek daire neye eşitmiş? Dik üçgenin alanına eşitmiş diyeceksiniz. Bak açık açık yazıyorum ki hiçbir şey anlamamazlıktan gelmeyelim çocuklar. Çeyrek dairenin alanı pi çarpı r kare bölü dört değil mi arkadaşlar? Evet. Peki gençler üçgenin alanı ne? Dik üçgen arkadaşlar taban çarpı yükseklik bölü iki. Yani taban r artı üç çarpı yükseklik çocuklar gördüğünüz üzere zaten r bölü iki. Şimdi bize zaten R'yi soruyor arkadaşlar. Fark ettiğiniz üzere soruda R'yi soruyor. Gençler buradan bizim R'lerimizin bir tanesi gider mi? Gider. Payda eşitlersek arkadaşlar. Bakın pi çarpı R eşittir. Bu iki ile çarparsanız iki R artı altı çocuklar. Bu tarafa alırsanız gençler pi r eksi iki r eşittir altıdan R parantezine alıyorum. Pi eksi iki eşittir altıdan. R nedir çocuklar? altı bölü pi eksi iki olarak karşımıza çıkar sevgili gençler. Ben çok güzel bir soru olduğunu düşünüyorum sevgili arkadaşlar. Siz de yorumlar kısmında yazarsanız sevinirim.
Şimdi sevgili gençler diyor ki, diyor ki arkadaşım diyor merkezi O bir olan çeyrek dairenin alanı demiş. Bu bir çeyrek daire, o zaman burası dik. Peki merkezi O iki merkezi yarım dairenin alanına oranını bulunuz. Bu da arkadaşlar pek yarım daire gibi gözükmüyor ama şekillere, geometride aldanmayın çocuklar. Bak sanki bu yarım daire, yarım daire değil ama bu bir yarım daireymiş. Soru bize öyle söylemiş. Öyle algılayacağız çocuklar. Şimdi bunun alanını, oranını bize sormuş. Gençler, şimdi ben size bir şey söyleyeceğim. Burası eğer yarıçapımız R ise arkadaşlar, şu kısımda R olmaz mı çocuklar? Olur. O zaman bu da R olur mu? Olur arkadaşlar. O zaman burası da R'dir gençler. Evet. Şimdi diyeceğiz ki hocam nasıl yapacağız, ne yapacağız? Arkadaşlar bana büyük dairenin, yani gördüğünüz şu çeyrek dairenin alanı lazım olduğu için çeyrek dairenin yarıçapı lazım. O zaman ben şurayla şurayı birleştiriyorum çocuklar. Tamam mı arkadaşlar? Şimdi arkadaşım burası zaten e, sevgili gençler her türlü dik olmak zorunda arkadaşlar. Peki. Hocam burada şimdi ne olacak? Şimdi arkadaşlar bakınız ne olacak? Burada bir tane dik üçgen var mı çocuklar? Var bak şöyle bir tane dik üçgen var arkadaşlar. Burası iki R, burası R. Bir dik üçgende arkadaşlar, bir dik üçgende. Şimdi böyle bir bilgi verilmişse ne yapacağız? E biz burada Pisagor bağıntısından arkadaşlar yapacak başka hiçbir şeyimiz kalmıyor. Buna biz e, x diyelim çocuklar. Oradan bulacağız. Tamam mı? Büyük daireyi burada karalamamak için yazmadım çocuklar. X kare eşittir R kare artı iki R'nin karesi olur mu gençler? Yani x kare eşittir. Buradan dört R kare. Bir kare R kare de burada beş R kare olur. Her iki tarafın karekökünü alırsanız çocuklar x eşittir R dışarı çıkar. R kök beş olur. Şimdi ben bu dev dairenin, yani çeyrek dairenin yarıçapını buldum mu? Buldum. Diyor ki e, O bir merkezi O bir olan çeyrek dairenin alanının, çeyrek dairenin alanının, bak çeyrek dairenin alanı bölü O iki merkezi yarım dairenin, yarım dairenin alanı. Gençler çeyrek dairenin alanı nedir? Pi çarpı x kare, yani R kök beşin karesi bölü çeyrek daire dediği için dört çocuklar. Yarım daire pi çarpı, arkadaşlar bu zaten normal bildiğimiz R. Bunun yarıçapı neydi? Bu ufaklığın yarıçapı R olduğu için R kare bölü yarım daire olduğu için de bölü iki. Bir kere pi'leri götürelim azıcık arkadaşlar. Şöyle bir temizliğe geçelim şimdi gençler. Bunun karesi biliyorsunuz beş R kare. beş R kare bölü dört. Çarpı bunu da yukarıya ters çevirip taklattırırsak çocuklar iki bölü R kare diye geçer çocuklar. R kareler gider. Buradan da arkadaşlar on, on bölü sekiz diyeyim ki daha on bölü dört diyeyim arkadaşlar. on bölü dört. O da sadeleştirirsek beş bölü iki olarak sevgili gençler bu alanların oranları karşımıza çıkar. Güzel anladığınızı düşünüyorum arkadaşlar. Devam ediyoruz sevgili çocuklar.
Çok tatlı bir tane soru sormuş bize. Demiş ki P R S T kare, diğer şekiller yarım daire. Bu bir kare. E, o zaman buraların dik olduğunu zaten biliriz çocuklar. Neyse çok da önemli değil. Taralı alanların toplamını bulunuz. Şimdi arkadaşlar bu bir daire ise çocuklar buradan böyle çizersek, biraz yamuk çizdim ama burası böyle birleşmek zorundadır çocuklar. Buradan da böyle çizdiğimiz zaman bak çünkü bu kare, ötekiler yarım daire, tamamen simetriktir gençler. Öğretmenim ne yapacağız? Şimdi çocuklar bakın. Burası A ise burası da A'dır arkadaşlar. Tamam mı gençler? Ve dolayısıyla buralar da A'dır çocuklar. Bunlar da B'dir. Şimdi arkadaşlar bize taralı alanları soruyor. Yani arkadaşlar taralı alanları sorduğu için taralı alanlar aslında iki tane A, iki tane de B değil mi çocuklar? Yani iki A artı iki B dersiniz. Yani öğretmenim iki parantezinde A artı B'dir deriz. Bak bu sorular çok çıkıyor arkadaşlar. Öğrencilerimiz yapamıyorlar. Şimdi gençler o halde ben ne yapacağım? Arkadaşlar bir şey dikkatinizi çekti mi? Yahu bu zaten bu iki A artı iki B yarım karenin alanı değil midir arkadaşlar? Yarım kare. Bu kime eşittir iki A artı iki B? Bak bana iki A artı iki B lazım. E bunu böyle kapatırsam e burası da iki A artı iki B. Yani bu yarım kareye eşit. Yarım kareye eşit. O zaman yarım kare, ya karenin alanı onun karesi değil miydi bölü ikiden? O halde ne çıkacak sevgili gençler? elli. Bu tarz sorular en basit sorulardır. Bunları göz ardı etmeyelim. Oo, çok güzel bir soru. Bir kenar uzunluğu sekiz santim olan bir eşkenar üçgenin köşelerinden birine. Arkadaşlar bir kenarı sekiz santim olan gelin bir tane eşkenar üçgen çizelim çocuklar. Çizdim. Bir kenarın uzunluğu neymiş? sekiz santim ve bütün açıların arkadaşlar altmışar derece olduğu gerçeğini sakın unutmayalım. Şimdi çocuklar kalem değiştirmek istedim bir anlık. Evet. Köşelerinden birine demiş çocuklar. Ha buna olsun. on santim uzunluğunda bir ip bağlanmış. on santim uzunluğunda bir ip bağlanırsa çocuklar. on santim. Biraz daha uzatayım. Heh. Şimdi o halde ipin üçgenin dış kısmında tarayabileceği bölgenin alanı en çok nedir demiş sevgili arkadaşlar. Üçgenin dış kısmında demiş arkadaşlar. Şimdi bakın size söyleyeyim mi? Şimdi ben bu ip buraya bağlı. Böyle çevireceğim bu ipi arkadaşlar. Hocam çeviririz çeviririz çeviririz. E hocam buraya geleceğimiz zaman e, bu ip buradan bu kadar artar. on ya sekiz iki daha on. Biraz da buraya kıvrılabilir hocam. Doğru. Yani şöyle gelir çocuklar.
Çizemiyorum. Şöyle gelir gelir arkadaşlar. Şuraya kadar gelir. O ip böyle gelir gelir gelir. Burada kalır. Arkadaşlar biraz da bu tarafa kıvrılır. Yani yüz yirmi. He. Hocam aynı şekilde bu ip buradan da gelir. Böyle gelir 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 gelir. Yani çeviriyorum ben gençler, düzgün çizemiyorum, kusura bakmayın. Şuradan da iki kadar gelmez mi arkadaşlar? Öyle çizelim. Buradan da iki kadar gelir. Şimdi arkadaşlar o halde bize neyi sormuş sevgili gençler? Aslında bu bir yarım dairedir arkadaşlar. Yarım daireden de biraz daha küçük değil mi sevgili gençler? Evet. Burası arkadaşlar unutmayalım ki bir de bir de buradan buraya çizeceğiz böyle. yüz yirmiyi çizeceğiz arkadaşlar. Evet. O halde kaç tane alan oluştu? Bak burası da yüz yirmi çocuklar. Bayağı bir alanımız oluştu. Bak bir şu dilim çocuklar. Yani buna A bir diyelim. Bir şu yarım daire. Buna da A iki diyelim çocuklar. Bir ufaklık var A üç. Bir de bu var A dört. Bunlar birbirine zaten eşit sevgili gençler. Gelin A biri bulalım. Gençler A bir bir yüz yirmi derecelik dilim değil mi? Bak ben düzenli çizemediğim için böyle oldu birazcık. Kusura bakmayın çocuklar. Pi çarpı yarıçapımız nedir? on karesi çarpı yüz yirmi bölü üç yüz altmış. Öyle mi sevgili gençler? Yani bunu buna bölerseniz üç, yüz pi bölü üç. Bu A bir. Geldim A ikiye. Yarım daire çocuklar. Pi çarpı r kare bölü iki. Yani çocuklar elli pi. Geldim A üçe arkadaşlar. A üç ya da A dört. Gençler bunlar yüz yirmilik aynı alanlar değil mi arkadaşlar? Evet. Pi çarpı ama yarıçapı iki. ikinin karesi çarpı yüz yirmi bölü üç yüz altmış. Bu bunu bölerse üç, yani dört pi bölü üç. Bize neyi soruyor çocuklar? Yani A bir artı A iki artı A üç artı A dört. Alın size yeni nesil soru işte. Bilmesek yapamayız. Normal kurallarımızı bilmesek. A bir neydi çocuklar? yüz pi bölü üç. A iki ne arkadaşlar? elli pi. A üç ile A dördü toplarsanız dört dört daha sekiz pi bölü üç. Şu ikisini toplarsanız gençler yüz sekiz pi bölü üç artı elli pi. O da yüz elliyi eklerseniz buraya çocuklar iki yüz elli sekiz pi bölü arkadaşlar üç olarak karşımıza çıkar sevgili gençler. iki yüz elli sekizde üçe bölersek arkadaşlar kaç olur? Sevgili gençler sekiz, iki daha on, on beş. Kenarda bölüyorum ben iki yüz elli sekizi üçe arkadaşlar. sekiz kere üç, seksen altı arkadaşlar. seksen altı pi çıkar.
Oldu mu sevgili gençler? Bak bomba gibi bir soru. Arkadaşlar yorum gücümüze dayalı. Vallahi bence çok süper bir soru olmuş bu soru. Devam ediyoruz gençler. Şimdi diyeceksiniz ki yarım dairenin merkezi olup burası. Evet öğretmenim. E, B, C, D dikdörtgen ise tamam. Taralı alanlar toplamı. Gençler ben buna A dersem çocuklar, bu da B olur mu arkadaşlar? Olur. Şimdi ben bunu indirirsem çocuklar böyle buraya. Burası altı ise burası da altı, buraya dört kalır mı? Kalır arkadaşlar. Şimdi öğretmenim bundan sonra ne yapacağız? Bakın arkadaşlar burası altı, burası dört. Zaten görüyorsunuz sevgili gençler. Bana soruda ne sormuş soruda? A artı B'yi sormamış mı arkadaşlar? Sormuş. Vallahi sormuş hocam. Peki gençler size soru. Size soru. Yahu arkadaşlar bunun yarıçapı on değil miydi? Ben burasını birleştirirsem on olup burası da sekiz olmaz mı dik üçgen olduğu için altı sekiz on üçgeni? Ya bana A artı B'yi sormuş. Gençler uyanalım lütfen. Burası A ise simetriktir. Bu da A'dır. A artı B aslında şuradaki arkadaşlar dikdörtgene eşittir. Dikdörtgen. Gördünüz mü ne kadar basitmiş? E dikdörtgenin alanı neydi çocuklar? dört kere sekizden otuz iki arkadaşlar. Taralı alanlarımızın toplamı otuz ikiymiş. Ne kadar basitmiş değil mi gençler? Şimdi sevgili arkadaşlar bu soru bomba bir soru. Gerçekten bomba bir soru. Patlamaya hazır. Dikkat edelim. Diyor ki hocam diyor taralı alanların taralı alan kaç santimetre karedir diyor çocuklar. Şimdi burada taralı alanı bulurken arkadaşlar azıcık dikkat edeceğiz. Çok da zor değil. Ben şunu yapacağım. Şuradan şuraya bir birleştirme yapacağım gençler. Hop birleştirdim. Bak. Buna ben A dersem bu da A olur. Buna B dersem bu da B olur çocuklar. Şimdi bir şey söyleyeyim bak, bu biraz cins bir soru çocuklar. Öğrenciler bunu bulamıyorlar. Haklı olarak bulamıyor çocuklar. Şimdi şöyle bir şey söyleyeceğim çocuklar. Burada bir tane çeyrek daire var. Çeyrek daire. Çeyrek dairenin alanı bak. Çeyrek dairenin alanı iki A artı B değil mi çocuklar? Peki çeyrek daire nedir? Pi çarpı sekizin karesi bölü dört. O da işte altmış dört bölü dörtten arkadaşlar on altı pi eşittir iki A artı B. Bu benim aklımda kalsın. Çok zorlamayacağım kendimi. Tamam. Çocuklar bir de burada gördüğünüz gibi yarım kare var. Yani dik üçgen aslında. Bir de arkadaşlar yarım kare var bakın. Yarım kare. Hocam bunlar ne ki? Yarım kare de A artı B çocuklar. Hocam yarım karede o zaman altmış dört bölü ikiden sekiz kere sekiz altmış dört bölü iki. Yani sekizin karesi bölü iki. O da eşittir arkadaşlar otuz iki. O da eşittir A artı B.
Şimdi gençler bize aslında taralı alan derken iki A'yı soruyor. Yani A'yı bulursam işim tamam. Şimdi ben bunu eksiyle çarparsam bak bunu eksiyle çarparsam. Eksi otuz iki eşittir. Eksi A eksi B olur mu çocuklar? Olur. Yukarıdaki de on altı pi değil mi arkadaşlar? Eşittir iki A artı B. Şimdi bunları toplarsam gençler burası A olmaz mı arkadaşlar? A nedir? on altı pi eksi otuz iki. Çocuklar bize taralı alanı sormuş. Taralı alanı. O da bunun iki ile çarpımıdır. Yani iki A'dır. O da otuz iki pi eksi altmış dört santimetre kare olarak arkadaşlar bulunur sevgili gençler. Bu dersimiz bu kadar. İkinci dersimizde görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın diyorum. Bu soruları lütfen yabana atmayın. Tek tek çalışın, çözün arkadaşlar. İkinci dersimizde daha muhteşem sorular geliyor. Kendinize iyi bakın.